Bu iki yaka, bir tarafı tarihi yarımada ta Doğu Roma döneminden başlayan Bizans döneminden Osmanlı ve günümüze kadar gelen o ada en eski yerleşim. 8500 yıllık yerleşim tarihi var. Bir de Galata Pera denen karşı taraf Cevizlerin geçmişte bulunduğu Beyoğlu Sırtları bölgesi. Bu iki ada yarımadayı birbirine bağlayan iki tane köprü var. Bir tanesi Galata Köprüsü. Bir diğeri Unkapanı Köprüsü. Esasında Unkapanı Köprüsü'nün adı Valide Sultan Köprüsü. Çünkü 1836 yılında Valide Sultan tarafından yapılmış bir köprü idi. Daha sonra 1840'ta, 1875'te tekrar yenilendi Fransızlar tarafından. 1940 yılında da bu köprü devreye girdi. Biz şimdi bu köprüyü kaldırıyoruz. Galata Köprüsü kalkıyor. Tarihi özelliği yok. Köprüyü kaldırıyoruz. Ekranda görüyorsunuz. Köprüyü kaldırıyorsa ne oluyor? İnsanlar arabalı vapurla mı geçecek? Nasıl olacak? Bakınız. Ekranda görüyorsunuz. Köprü kalkıyor. Köprünün yerinde denizin altından geçen bir tünel, tüp yapıyoruz. Değerli kardeşlerim, bunu hayallere yetişir mi? Bunu düşünebilirler mi? Akıl sır erer mi? Ve buradaki Mimar Sinan'ın, o üstadın yapmış olduğu Sokullu Camii sıkıştırılmış bir kenar garibin o tekrar hayat buluyor. Dersimize çalıştık ve şimdi İstanbul'ları arz ediyoruz. İşte görünüz, bakınız Unkapanı Köprüsü oradan kalkıyor.
Ve Saliha Sultan Tüneli tarzında bir tünelle inşallah İstanbul'a hizmet verecek. Kavşaklar yeni düzenleniyor, yeni meydanlar ortaya çıkıyor, tarih kurtuluyor, İstanbul bu güzelliğe kavuşuyor. Buyurun. İşte tüneller bizim işimiz. Bunlar bizim işimiz. Biz yaparız. Hayalleri yetmez. Ama belki aleyhinde konuşacaklar ama bizden daha fazla kullanacaklar. Bütün simülasyonlar yapıldı, düzenlemeler yapıldı. Nasıl olacağı mühendislerin, teknik adamlar incelediler ve işi tamamladılar. Biz dedik ki aman sakın ola, biz böyle bir projeden bahsedip de sonra sözümüz yerde kalmasın. Çünkü söz namustur, söz yere düşmez. Yapacağım deyip de sonra yapamazsan adama sorarlar.